Selam arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar az önce Kazan Federal'de okuyacak olan öğrencilerimiz için biz dört tane ev tuttuk. Şu an ilk evdeyiz. İlk evin sözleşmesini yaptık. Ev sahibinden anahtarları teslim aldık. Ödemelerini yaptık. Kira, komisyon, emlakçı komisyonu. Bir de depozitosunun ödemesini yaptık.
Şimdi evi gezelim bakalım. Hem aynı zamanda e, ortalama buraya gelecek öğrenciler için nasıl bir evde kalacaklar, e, bunların yaşam giderleri nasıl olur, e, ev kirası ne kadar, bununla ilgili hem bilgi vereceğiz hem de aynı zamanda evi gezeceğiz. Hadi gelin evi gezelim.
Arkadaşlar az önce ev sahibi gitti. Gidince bizi bir tane müşteri aradı. Daha önce de konuşuyorduk. Dedi ki kızına ev tutmak istiyor o da. Biz dedik altmış bin rubleye bir tane ev tuttuk dedik. Ee, o da başka yerlerden de bilgi alıyor. Böyle birçok yerden bilgi almış. Diyor, demiş ki firmalar. Orada demişler altmış bin ruble diyorlar. Normalde otuz bin ruble, yirmi bin ruble vesaire. Öyle evleri tutuyorlar. Size altmış bin ruble diyorlar. Sizi kandırıyorlar. Yıl boyunca paranızı falan alıyorlar falan filan. Adamı aradık görüntülü. Aha dedik sözleşme. <laughs> Abi dedim. <laughs> Her duyduğuna inanma. Bunu yapan insanlar da var. Evet var. Yani daha az önce imzaladık. Anahtarları falan az önce aldık. Bakın tarih de göstereyim. Şurada yirmi bir on yazıyor. Bugün de yirmi birinci ay, onuncu ayın yirmi birinci günü iki bin yirmi dört.
Onuncu.
Burada Rus alfabesiyle yazıyor da burada belli zaten.
Aynen öyle.
altmış bin ruble arkadaşlar evimiz.
Yani otuz beş bin rubleye otuz beş bin rubleye evler de var. kırk bin rubleye evler de var. Ama bu evde e, üç kişi kalacak öğrenci.
Bir de şöyle bir durum var.
Hani bir de ferah olması gerekiyor. Yani o öğrenci mesela soruyoruz, burada oturmak istiyor musunuz? Zaten biz fotoğraflarını gönderiyoruz. Oturmak istiyor, istiyor musun? Hayır abla, işte ben burada yapamam, edemem diye söylüyor. Ama böyle iyi, yani daha modern bir evlerde oturmak istiyorlarsa ortalama elli bin altmış bin rubleyi gözden çıkartmaları gerekiyor. Ama zaten üç kişi ya da dört kişi kaldıklarında evde e, ortalama bir aylık yedi bin lira, beş bin bin liraya denk geliyor ortalama.
Aynen o civarlar.
Aynen öyle. Yani hani bu fiyat da öğrenciyi rahatsız etmiyorsa bence oturulabilir. Bakın hem burada mutfakta gayet bulaşık makinesi var.
Buz, bulaşık makinesi var ya. Rusya'daki evlerin, yani evlerin büyük çoğunluğunda bulaşık makinesi göremezsiniz.
Burada dolaplar geniş gayet.
Tamam, açmana gerek yok oraları ya. Dolap zaten.
Ondan sonrasında fırını var.
Elektrikli ocak var, fırın var.
Fırını var. Elektrikli ocağı var.
Kocaman.
Gayet güzel modern. Buzdolabı daha yeni.
Kocaman buzdolabı var.
Yani
Ben şöyle dışarıya bir göstermek istiyorum. Çok güzel bir merkezi.
çok da merkezi bir yer. Az ileride hemen Kalso zaten var.
Gayet de merkezi.
Merkezi ve site de çok güzel, sakin.
Site çok güzel oyun alanları var. Ee, hemen bunun arka tarafında, yatak odası tarafında e, direkt caddeye bakıyor. Caddede de bir sürü e, market, eczane, kargo, kargo, sedek bile vardı yani. Gayet merkezi konumda, gayet güzel.
Böyle bir site arkadaşlar. Balkonu da var.
Evet.
Balkonda da saklama alanları var arkadaşlar. Dolap gibi yani.
Fazla eşyalarını gelip buraya koyabilirler. Mesela bavullarını koyabilirler.
Valizlerini falanlar oraya koyarlar. Şöyle bir koridorumuz var. Şurada da dolaplar var.
Bu dolaplar da bayağı bir geniş.
Aynen. El, internet var evde. İnternet bağlantılarına da gerek yok. Şöyle iki kişinin kalabileceği bir odamız var. Çalışma yerleri var. Çalışma masası. Buraya sandalyelerini koyup
Ben bu sistemi çok seviyorum. Rusya'da aynı zamanda fazla eşyalarını ya da ekstra eşyaları oldu mu gelip öğrenciler burada bazanın altına koyabiliyorlar.
böyle bir dolap var.
Kolaylıkla.
Burada da bir bölme var. Köşeyi de değerlendirmişler. Arkadaşlar Rusya'da şunu görüyorsanız iyi bir evdesiniz <laughs> demektir.
Abi.
Şu varsa iyi bir evdesiniz demektir.
Banyo alttan ısıtmalı bir sistem. Banyo tamamen alttan ısıtmalı. Sıcacık.
Sımsıcak burası.
Aynen. Sıcak suyu var.
Küveti var. Şunun ışığı da olması lazım bir yerde. Ah. Böyle bir aynası, aynamız da var. Çamaşır makinesi zaten görünüyor. Şöyle bir yatak odası daha var. Çift kişilik.
Öğrenciler PlayStation hayali kurmuş. Evet, şu an.
Burayı kiraladığımız çocuklar televizyonu görünce hemen bir tane PlayStation bakmaya başladılar. Tabii aldırmayacağım PlayStation.
Baksana direkt caddeye bakıyor.
Buraya okumaya geliyorlar. Şöyle arkadaşlar hemen karşıda bizim A yüz bir BİM gibi bir tane market var.
Değerli. Hemen şurada ben Petruçka'yı da gördüm.
Şurada bir market daha var az önce az ileride.
Altta.
Burası okul arkadaşlar, on beş dakika falan yürüyerek. Çok merkezi bir yerde. Ev bu şekilde. Kaloriferler çalışıyor. Sımsıcak. Yani bu evde dört kişi çok rahat kalabilir aslında. Bu yatağı kenara alırsın. Şuraya da bir tek kişilik yatak daha alırsın.
Evet, evet.
dört kişi için çok ideal bir ev. Evde muhtemelen eski kiracıdan kalma bir tane de barfix çubuğu var.
Ulaşamadım ya.
Bizim öğrenciler de erkek zaten. Bu onların hoşuna gidecek.
Dışarısı bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar sitenin alt tarafı da bu şekilde. Arkadaşlar bu ev yirmi bir bin T L'ye geliyor yaklaşık olarak aylık kirası. üç kişi kalacaklar, yani yedişer bin lira atacaklar. Eğer dört kişi kalmak isterlerse de yani beş bin iki yüz T L'ye falan geliyor. Yani Türkiye'deki ev kiralarıyla aynı, belki daha uygundur.
Hemen hemen.
Yani büyük şehirlerden bahsediyorum arkadaşlar. Rusya'daki en iyi, en büyük üçüncü şehir Kazan şehri. Hani bunu tutup da Konya ile falan kıyaslamayın buradaki ev kiralarını. Yani Antalya olur, İstanbul, Ankara, İzmir, böylesi şehirlerle kıyaslamanız gerekiyor buradaki kiraları.
Konya'daki ev kiraları bu arada çok yüksek.
Yani.
<laughs> Onu öyle örnek verdim ama <laughs> aşırı derecede yüksek.
<laughs> Doğrudur. Her yerde yüksek artık Türkiye'de.
Aynen.
Bu şekilde arkadaşlar. Eğer bizim öğrencimiz değilseniz, yine ev kiralamak istiyorsanız hani bizle iletişime geçip yardımcı olabiliriz. Elimizden geleni yaparız sizler için. Gençler, beğendiniz mi evinizi?
Güzel. <laughs> Beğendik. Anlamıyorum ben. Reklam.
Biz şimdi e, şey, üniversitenin yanındaki, ay, e, yurdun yanındaki kliniğe gidiyoruz.
Rotayla hayat bu kadar basit.